Merhaba, Sivas'ın yöresel lezzetleri dijitalleştirmesi projemiz kapsamında bugün Sivas'ın Ulaş ilçesine bağlı Kurtoğlu köyündeyiz. Kurtoğlu köyünde bugün Sivas ketesi yapacağız. Sivas ketesi son derece lezzetli ve köylerde sıkça yapılan bir yemek, bir böreğimiz. Bu böreği, bu yemeği yapmak üzere bize İsmi Gül teyzemiz yardımcı olacak ve yardımcı diğer Gül ablamız da yardımcı olacak. Bize bu e, Sivas ketesinin nasıl yapıldığını anlatır mısınız biraz?
Bir kilo un koyduk buna.
Tamam.
İki bardak, bir bardak süt koyacak. Bir bardak yağ koyacağım bunun içine. Ben hamurunu yapacağım. Hamuru maya atacağım, tuz atacağım. Ha bak bunları.
Hamuru mayalayacağız.
Evet. Ha bak.
Ekşiyecek maya hamurumuz.
Bir kaşık maya. Dur şimdi. İki kaşık da kaya tuzu töktük.
Bir su bardağı süt, organik sütümüz.
Bir bardak süt.
Köyümüzün kendi e,
He, evet.
Evet, kendi ürettiğimiz
yağlı inek sütü.
Yağlı inek sütü.
inek sütü. Bir su bardağı sıvı
Bir
Bir bardak
yağ.
sıvı yağ töktük.
sıvı yağımızı kattık. Evet, şimdi İsmi Gül teyzemiz bize e, Sivas ketesinin içini hazırlayacak.
Ketenin içini hazırlayayım.
Hamurumuz hazırlandı, yoğruldu, dinlenmeye alındı. Şimdi kızgın yağ unumuzu katacak, kavuracak.
Tamam, içini yap. Evet. Kavuracağım.
Sivas ketesinin en önemli özelliği hamurun içerisinde kavrulmuş unun bulunması.
Hamur içinde kavrulmuş unumuz. Evet.
Teyze, bu keteyi çok yapar mısınız köyde?
Köyde her bayramda yaparız bunu, şeker bayramında.
Her bayramda yapılır.
Evet.
Şeker bayramı değil mi?
Evet, şeker bayramı.
İsmigül teyzemiz e, Sivas ketesinin içini, e, iç harcını kavurdu, soğuttu. Şimdi kavrulmuş olan unumuzu kenara koyduk. Şimdi dinlendirdiğimiz hamurları açacaklar. Açtıktan sonra da e, içine e, kavrulmuş unu koyacağız, yapacağız. E, İsmigül teyzemiz e, Kurtoğlu köyünün aza annesi, doğru mu? E, teyzemiz de yine aza eşi. Bize bu konuda yardımcı olacaklar. Teşekkür ederiz onlara. Buyurunuz.
İlk gün hazırladığımız hamuru şimdi yumak almaya başladık. Şimdi yuma, dinlendiğimiz yumağı alıp açmaya başladık. beş dakika kadar dinlendi hamurumuz.
Şimdi e, ketemizin içini
Açtığımız hamuru yağlamaya başladık şimdi.
bu eritilmiş tereyağı, köyümüzün eritilmiş tereyağını her tarafa sürüyoruz.
Erit, erit, eritilmiş tere. Evet.
Karşılıklı katladıktan sonra kavrulmuş unumuzu katıyoruz.
Kavurdum. Katıyoruz. İki kaşık un.
Bir hamura
Üç kaşık kavurduğumuz unu bıraktık, koyduk.
üç kaşık kavrulmuş koyuyoruz.
Biraz dinlenmeden açalım. Bunu beş dakika dinlenmeye bırakırız abi.
Hazırladığımız hamurun şimdi yumurtasını sürecek. Yüzüne pişirmeye bırakacak. Hazırladığımız hamuru pişmeye bıraktık.